Yıldır olduğu gibi Allah'ın izni ve inayetiyle burada üç hilalli bayrağın Türkiye Cumhuriyeti Devleti devam ettiği süre içerisinde burada dalgalanması. Hedefimiz bu. Bunun için çalışacağız. Ben belediyede çalışan arkadaşlarımızın hepsini bugüne kadar ailemizin birer ferdi gibi gördüm. Hiçbir arkadaşımızı dışarıdan görmedim. Yani bir yerde bir çalışma varsa selam vermeden veya hal hatır sormadan hiç geçmedim. Bundan sonra da yine aynı şekilde olacağız. Hiçbirinize tepeden bakmayacağız. Baki Şimşek her zaman halk adamı, bundan sonra da halk adamı olacak. Sizlerin her türlü dertleriyle, her türlü problemleriyle ilgilenecek. Bir kısmınız biliyorum, şartlarınız da biraz zor. Bazı arkadaşlarımız, e, yani yasalar da biraz bunu zorlaştırıyor tabii. Hepsi belediyemizin dahilinde değil. Yalnız ben şunu söylüyorum Baki Şimşek olarak. Yasaların verdiği her hakkı kendi insanımızın ve halkımızın menfaatine kullanacağız. Yani nerede bir inisiyatif kullanacak bir pozisyon varsa, yetki kullanacak bir pozisyon varsa bunları hem çalışanlarımızın hem de Tarsus halkının menfaatine kullanacağız. Bugüne kadarki çizgimiz belli. Bugüne kadar çizgimizden hiçbir zaman sapmadık. Hiçbir zaman yanlış bir yerde olmadık. Hep davamız, partimiz ne istiyorsa onu yaptık. Bundan sonra da böyle olmaya devam edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ve insanımızın ne problemi varsa gerek kendi teşkilatlarımızın, gerek kendi arkadaşlarımızın, yani biz istişareli çalışacağız. Devamlı diyalog içerisinde çalışacağız. Kendi insanımızı hiçbir zaman yani belli dönemlerde hatırlayıp belli dönemlerde unutmayacağız. Her zaman sizlerle beraber olacağız. Bunun hiçbir zaman kopma olmayacak. Yani hiç kimsenin de iştahı kabarmasın. Yani Tarsus'u gene M H P kazanacak. Biz kendi arkadaşlarımızın hiçbiriyle de nifağa düşmeyeceğiz yani. Kimse nifak tohumu ekmeye çalışmasın. Yani bu belediye bizim belediyemiz. Bu belediyenin kazanılması için yirmi yıldır buradaki arkadaşlarımın hepsi mücadele verdiler. Bizler de mücadele verdik. Benim sizlerden en büyük isteğim de şu yalnız. Yani bunları da göz önünde bulundurun. Bu teşkilatların hepsinin bunu da göz önünde bulundurması lazım. Bu belediye kazanılırken herkes çalıştı. Bugün aday olan on tane arkadaşımın onu da bu belediye kazanılırken mücadele verdi. Bunun mücadelesini biz gene vereceğiz. Her şartta gene vereceğiz. Buna herkes emin olsun. Yani yemin edildi, şu oldu, bu oldu. Yemin falan edilmesi önemli tabii ama yani bizim için biz bu davanın adamıyız. Biz, benim yaşım kırk üç, benim oğlumun adı Devlet. Çocuklarımıza kirli bir gelecek bırakamayız yani. Hepimiz temiz bir gelecek bırakacağız. Bunun mücadelesini yapacağız. Biz her zaman M H P'de olacağız yani. Bundan hiç kimsenin tereddütü olmasın.
Beyaz doldurmuş hadi.